Büyük ihtimalle senin dediğin gibi olmuş olabilir. Çünkü şu- sesin şu anda bende çok net geliyor.
Bak sen, bak senin sesin,
Hatta şu anda milyarlık mikrofon kullanır gibi geliyor.
bak senin sesin şu an bana çok iyi geliyor kardeşim. Mesela
I need a weapon.
Sizinkiler de güzel.
I need a weapon.
dört numaralı kardeşim çok iyi geliyor. Yani çok anlaşılır geliyor. Bekir abinin sesi de iyi ama anlaşılır değil.
I need a weapon.
Yani böyle an, böyle pür dikkat olmam gerekiyor ki ne dediğini
Aynen.
Boğuluyor mu?
anlayayım, anladın mı? Öyle bir sıkıntı var.
<clears throat>
Aynen sesler patlıyor patlıyor. Mikrofonla alakalı olarak patlam patlama yapıyor.
Aynen. Senin sesin mesela çok rahat geliyor, anlaşılır, yormuyor.
Aa, yanımdan bot geçiyor da şu bota bir tane vurayım. Kaçma bot. Kaçma bot. Ya sabahtandır seni kovalıyorum.
Hadi. Hadi ben vuracağım diye bekliyorum.
La ben
Bir dakika abi. Bir dakika Bekir abi. Sen hiç rahatsız olma abi. Ben dur şimdi biraz sesi kısacağım.
O, o daha iyi olur. Belki biraz sonra düzel.
hadi ya ben.
Anıl sende niye öyle cırt cırt yapıyor?
Cıs cıs mı yapıyor?
Azim en rahatsız olduğum şey. Yani birçoğunda aynı senin dediğin gibi de bana oluyor.
Hı hı.
Bilmiyorum, belki de normaller. Ben öyle alıyorum.
Var mı bir şey daha bende?
Şu anda yok.
Bunda abi ne bilmiyorum.
Fazladan bir tane dikey tutamağım var.
Aha kan kankam geldi. Kankam.
Abi şuraya M dört işaretledim.
Enemies ahead.
Anıl o ses ayarını yap kardeş bak.
La bu sefer
Yayın falan yapıyorsun çok kötü yani. Senin durumun iyi değil. Açık net.
Enemies ahead.
Yani böyle bas konuş yapıyorsun herhalde. Bas konuş yaptığında da wonk diye bir patlama yapıyorsun.
I got supplies.
kim yayın yapıyor abi?
Ya ben de yapıyorum. Ee, Anıl da yapıyor ama şimdi Anıl Anıl dış mikrofon kullanıyor.
Ha.
Mesela üçüncü mikrofonlar var ya, masaüstü mikrofonlar. Onu kullanıyor.
Aha, evet.
Çakışma yaşıyor herhalde. Şu anda bir ses alıyorum. O sesi alıyor musunuz? Şu anda bir hani bir konuşmaya başladığı anda bir patlama oluyor böyle.
Yok.
Yok. Ben hafif sesini kıstım zaten abi.
Yok kardeş.
Nasıl kardeşim?
Benim mi?
Ben abinin sesini hafif kıstım.
Anladım.
Şey olmasın diye. Yani çok hafif bir kıstım, büyük ihtimal ondan gelmiyor olabilir bana. Ama
Alo.
O senin dediğin sesi de bana dedi o da.
Azim abi benden sana bir ses gelmesine imkan yok. Ben hiç konuşmadım ki de.
Allah Allah.
yok, o mikrofondan ses geliyor büyük ihtimalle cızır.
Ya o, ba- o bana dedi.
İmkanı yok abi. Benden ses gelmesine. Ben hiç konuşmadım.
Ben almıyorum.
Ben daha hiç konuşmadım ki. Almamanız normal. Ben daha hiç konuşmadım.
Ya Azim, Azim ortalığı karıştırdım var ya.
Vallahi karıştıracağım ortalığı öyle gözüküyor. <laughs>
<laughs>
Ama abi ben sizin ne- sesleri bu kadar net anlayamamamın bir sebebi olması lazım ya. Niye böyle?
Vallahi bası komple
Senin acaba kulaklık ayarında mı bir sıkıntı var?
Neyi?
bası komple düşürdüm.
Kulaklık ayarında mı bir sıkıntı var?
Abim kulaklık sesini yarıya aldım ya. Kurban olayım ya.
Ayarında mı sıkıntı var abi?
I got supplies.
Alman sorun değil. İstersen beşe indir. Sıkıntı varsa ayarında sana sesler kötü gelecek, anladın mı? Patlak gelecek. Şimdi şöyle bir şey var.
Şu anda abinin sesi bana çok güzel geliyor.
Allah.
Mesela bir numaraya benim sesim kötü gitmiyor veya iki numara şey dört numaraya benim sesim kötü gelmiyor veya onlarınki bana kötü gelmiyor. Sen herkesin sesinde bir sıkıntı yaşıyorsun abi. Sen senin hani sen şeyini yükledin mi?
Demedim.
Driver'ları yükledin mi kulaklığı?
Yükledim abim ya. Yükledim yükledim.
Ben birazdan bir uzaktan bağlanayım da bakayım sana.
Tamamdır abi.
Siz hangi platform üstünden yayın yapıyorsunuz abi?
Kardeşim ben Face, Face'ten yapıyorum.
Ben Facebook'tayım ya.
Nimo T V'den yapıyorum.
Ha,
Ondan sonra YouTube'dan yapıyorum. Şu an YouTube'da mesela yapıyorum, kaydediyorum.
Ben
ben
Bekir abi bir konuşur musun?
ben
Gel konuşmayayım ben.
Konuş konuş abi.
<laughs>
Konuş abi.
Yok abi, estağfurullah.
<laughs> Ben konuşmayayım diyor.
E, ne var ne yok.
<laughs> Ha, İyi abi.
Nasıl <laughs> nasıl gidiyor hayat? Geliyor mu ses? Ses ses. Normal mi sesim?
Sesin şu anda gayet az geliyor hatta.
Seste, seste sorun var mı?
Eskinden çok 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 az geliyor.
Şey yaptım işte diyorum ya, geçen biri sesin çok az geliyor dedi. Bası yükselttim. Başka türlü yükselmiyordu ses. Şimdi Azim öyle söyleyince tekrar düşürdüm. Şu botu da ben vurabilir miyim?
Abi şimdi vur abi.
Oo. Bir araba bulalım.
ne bot çıktı be.
Sen burayı ye istiyorsan abi, ben bizimkileri alayım gelip.